Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugün inşallah anne babanın evladına karşı olan hakkını konuşacağız. Şimdi genellikle hep anne baba hakkı konuşuruz değil mi? Hah. Aslında kitaplarda anne babanın evladına karşı olan vazifeleri de bildirilir. Bugün inşallah onları konuşacağız. Şimdi ilk önce şöyle bir ayet-i kerimeyle bir hatırlatma yapalım. Allah Teala Tahrim suresinin 6. ayet-i kerimesinde diyor ki: Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İmanla müşerref olanlar, imanı kabul etmiş olanlar. Ku enfusekum ve ehlikum naran. Kendinizi ve ehlinizi yani ailenizi ateşten koruyun. Hem de nasıl ateş biliyor musunuz? Ayet-i kerimenin devamında diyor ki: Ve kuduhen nasu vel hicara. Yani öyle bir ateşten koruyun ki onun yakıtı insanlar ve taşlardır. Allah Teala bizi uyarmış. Ey iman eden, hani siz imanı kabul etmişsiniz, iman ehli olmuşsunuz. Kendinizi de koruyun bu ateşten, ailenizi de koruyun. O yüzden bizim en önemli vazifemiz evlatlarımıza karşı onları cehennem ateşinden kurtarmak. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki: Men vulide lehu veledun. Kimin bir evladı olursa, fel yuhsin ismehu, ona güzel bir isim versin. Ve edebehu, ona güzel bir edep versin. Yani güzel ahlakı öğretsin, İslam ahlakını öğretsin. Ama sonra devamında diyor ki: فَاِذَا بَلَغَ, eğer buluğa erirse, فَلْيُزَوِّجْهُ, onu evlendirsin. وَاِنْ بَلَغَ وَلَمْ يُزَوِّجْهُ, ama buluğa erip de onu evlendirmez, yani evlenme çağına gelip de evlendirmez ise, فَأَسَابُ ismen, ve günah işlerse, فَاِنَّمَا اِسْمُهُ عَلَى اَبِيهِ, şüphesiz ki onun yaptığı günah babasına da yazılır. Yani babasının da payı var o günahta. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne demiş. İlk önce isim öğretin. Yani ismini güzel bir şekilde verin çocuğun. Yani şimdi taş, toprak vesaire öyle acayip acayip isimler veriyorlar. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de geçti diye nar ismini veriyor mesela. Halbuki nar cehennem demek, ateş demek aslında. Cehennemin isimlerinden biri Kur'an-ı Kerim'de geçen. O yüzden isim verirken dikkatli seçmemiz lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela peygamber isimlerini vermemizi tavsiye ediyor. Salihlerin isimlerini vermemizi tavsiye ediyor. O yüzden böyle isimler seçmemiz lazım. Bu birinci vazifemiz. Evladımız doğdu. İlk vazifemiz güzel isim takmak. Ondan sonra güzel edebi öğretmek. El İslamul husnul huluk. İslam güzel ahlaktır. El edebu hayru miras. Edep en güzel mirastır. Yani edep bırakmadıysak evlatlarımıza miras olarak bizden, o zaman ne fayda? Biz aslında hiç güzel bir miras bırakmamışık o zaman.
Onun dışında ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Buluğa erirse evlendirsin. Evlenme çağına gelince evlendirsin o evladı. Eğer evlendirmezse ve o çocuk zinaya düşürse, bir günah işlerse mesela, Allah korusun, bu diğerler için de geçerli. Din ilimlerini öğretmediyse, haramı helali öğretmediyse, o çocuk günah işledikçe babasına da yazılır. Şimdi onun dışında başka hadis-i şeriflere baktığımız zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çok enteresan. Peygamberimiz burada sallallahu aleyhi ve sellem bizi sürünün başındaki bir çobana benzetmiş. Şimdi bir çobana koyun emanet ettiğimiz zaman, işte bir hayvan emanet ettiğimiz zaman o çoban o hayvana bakmazsa, dikkat etmezse ve kurt kaparsa o hayvanı, çoban görevini yapmış olur mu? Olmaz. İşte biz de görevimizi yapmamız lazım. Kurtlardan evlatlarımızı, ehlimizi korumamız lazım. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evlerinizde ve emirleriniz altında olanları cehennemden koruyun. Az önce ayet-i kerimeyi okuduk ya, kendinizi ve ehlinizi koruyun diyor Allah Teala. Biz de korumamız lazım. Cehennemden korumalısınız. Onlara Müslümanlığı öğretmelisiniz. Öğretmez iseniz, yani dini İslam'ı öğretmezseniz, haramı helali öğretmezseniz, imanı öğretmezseniz mesul olacaksınız. Siz de mesulsünüz. Bir kere de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, çok Müslüman evladı, şimdi bu hadis-i şerif aslında acı bir hadis-i şerif. Yani insanın kalbinin sızlaması lazım bu hadis-i şerifi duyduğu zaman. Düşünüp tefekkür etmesi lazım. Allah korusun biz böyle babalardan olmamamız lazım mesela. Ne diyor? Çok Müslüman evladı babaları yüzünden Veyl ismindeki cehenneme girecekler. Bak, çok Müslüman evladı babaları yüzünden Veyl ismindeki cehenneme girecekler. Çünkü bunların babaları yalnız para kazanmak ve keyif sürmek hırsına düşüp ve yalnız dünya işleri arkasında koşup evlatlarına Müslümanlığı ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmediler. Haydi bakalım. Yani düşünebiliyor musunuz? Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle babalardan ötürü ne diyor biliyor musunuz bu hadis-i şerifin devamında? Yani Allah korusun. Çok ağır bir laf bu. Ben böyle babalardan uzağım. Yani böyle babaları ben tanımıyorum. Uzakım. Onlar da benden uzaktır. Çocuklarına dinlerini öğretmeyenler cehenneme gideceklerdir. Allah Teala muhafaza buyursun. Bizim evlatlarımız üzerinde en büyük, en mühim vazifemiz onları din-i İslam öğretmek. Yine hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, çocuklarına Kur'an-ı Kerim öğretenlere ve Kur'an-ı Kerim hocasına gönderenlere, Öğretilen Kur'an-ı Kerim'in her harfi için 10 kere Kabe-i Muazzama'yı ziyaret sevabı verilir ve kıyamet günü başına devlet tacı konur. Bütün insanlar görüp imrenir. Şimdi bu hadis-i şerif aslında bize bir kolaylık da sağlamış. Yani her baba ne dedik? Çocuğuna dini, İslam'ı öğretmesi lazım. Peki babanın ilmi yoksa ne olacak? Baba mesela namazın farzlarını bilmiyor. Nasıl öğretsin çocuğuna? Orucu neyin bozduğunu bilmiyor baba mesela. Nasıl öğretsin çocuğuna? Babanın bunları bilmesi farz ha. Yani din ilimlerini, işte namaz kendi ona farz olan ibadetleri en azından öyle diyelim. Ona farz olan ibadetleri bilmesi farzdır. Yani bir kişi Müslüman oldu, vakit çıkacak, namaz kılma öğrenmesi farz. Ramazan geldi, Ramazan ilmini, oruç ilmini öğrenmesi farz. Zengin oldu, zekat ilmini öğrenmesi farz. Zengin olmadıkça mesela zekat ilmi farz değil. İşte o yüzden babaların da aslında bunu bilmesi lazım. Velev ki bilmiyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Veya Kur'an-ı Kerim hocasına gönderirseler. Yani bu da çok önemli. Yani yaz günleri Kur'an-ı Kerimler yapılıyor. Kur'an-ı Kerim kursları yapılıyor. Senelik Kur'an-ı Kerim kursları var. Bunlara çocuklarımızı göndermemiz lazım. Yoksa ahvalimiz nicedir. Onun dışında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Şimdi bu hadis-i şerifi bazıları hoşuna gitmeyebilir ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Çocuklarınıza namazı öğretiniz. 7 yaşına gelince namazı emrediniz. 10 yaşına gelince kılmazlarsa elinizle yardımlayınız. Yani döverek kılınız, kıldırınız. Şimdi aha hocam şiddet uygulanmaz, şöyle yapılmaz. Zaten şiddet uygula diyen yok ki. Sen çocuğa şiddet uyguladığın an çocuğu dinden soğutursan o çocuk hiç dine gelmez. Şimdi öyle aileler var. Muhafazakar aile diyorlar ya, parantez için alalım onu. Yani dini bütün aile. Muhafazakar ne demek? Dini bütün aile. Ama maalesef çocuklarına mesela küçük yaşta çocuğun oyun yaşı oyuna salmıyorlar. Çocuğu mesela yerinden kaldırtmıyorlar. Benim başıma geldi. İsmini vermeyeceğim şimdi, bir yerde imamlık yapıyorduk o zaman. Çocuk karşısında hafız istiyor olsun çocuk. Tamam da zorla güzellik olmaz ya. Güzel, senin niyetin var ama çocukta kapasite yok. Çocuğu sabahtan akşama kadar camide tutup Kur'an-ı Kerim okutturuyor. Çocuk oynama istediği zaman yok sen gitme. Kur'an kursunda işte geliyordu çocuk, teneffüs vakti filan sallıyordu. Babası geliyordu onu teneffüse salma. Benim teneffüse ihtiyacım var ya. Şimdi çocuğu böyle böyle sıktı o baba.
Neyse biz de bir şey diyemiyoruz. Emri maruf olarak sadece böyle tavsiyelerde bulunduk. Yapmayın, etmeyin, çalın çocuğu oynasın, şöyle yapsın, böyle yapsın filan. Ne oldu? O çocuk bir yarışmada birinci geldi. Kur'an-ı Kerim yarışmasında o bölgede. Onu milli yarışmaya götürdük. Sabah namazını kılacağız. Hadi dedim gel kılalım sabah namazını. Hocam ben kılmayacağım namazı. Niye dedim? Ben babam zorladı diye kılıyordum. Ben kılmayacağım. İşte zorla güzellik olmaz. Biz güzellikle çocuklarımızı emretmemiz lazım. Burada elinizle yardımlayınızdan maksat ne? Yani çocuğa tavrınızı gösterebilmeniz lazım. Odur. Yani hafif böyle çocuğun buduna vururuz. O tavır göstermektir. Mesela çocuğun yüzüne vurabilir miyiz dinen? Haram. Çocuğu sakatlayacak şekilde dövebilir miyiz? Haram. Bunlar haram. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Asanızı yükseğe koyun. Hani ne demek asanızı yükseğe koyun? Yani sopanızı yukarı koyun da bilinsin tavrınız. Yoksa sopa yap da dövün demek değil. Yine buyuruldu ki bir Müslümanın evladı ibadet edince kazandığı sevap kadar babasına da verilir. Bir kimse çocuğuna fısık yani günah öğretirse bu çocuk ne kadar günah işlerse babasına da o kadar günah yazılır. Bu da ağır bir hadis-i şerif. Yani aslında ben bunu önceki sohbetlerde de dedim. Hani bu her koyun kendi bacağından asılır yalanı yok. Yani buna inanmamak lazım. Şimdi bir çocuk sevap işledi, babaya da sevap. Günah işledi, babaya da sevap. Diyeceksiniz o zaman biz hep günah işliyoruz. Bizim çocuklar günah işledikçe. Hayır. Sen o çocuğa haramı helali öğrettiysen, mesela içki içmemeyi öğrettin çocuğa. Dedim bak bu haram şöyle böyle filan. Çocuk bir yaşa geldikten sonra, buluğ olduktan sonra işledi o günahı. Yedi o haltı. Yazıldı mı günah babaya? Hayır, yazılmadı. Çünkü baba o ilmi vermişti aslında. Eğer baba o ilmi vermeseydi çocuk o zaman o günah işleyince babaya da yazılacaktı. Baba namazı öğretti. Çocuk namazı kıldı. Baba o çocuğa namazı öğrettiği için o babaya da sevap yazılacak. Enteresan bir bilgi paylaşalım. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın derecesi. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın derecesi biliyor musunuz nasıl aslında? Şimdi mesela diyelim iki sevabı var. Ümmetten biri hayır işledi ya, Allah Teala ihsan ediyor Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh sevabını ikiye katlıyor. 4 oldu. Ümmetten başka biri başka hayır işledi. Hop ikiye katlandı Ebu Bekir radıyallahu anh'ın 8 oldu. Ümmetten başka biri hayır işledi 16 oldu. Böyle hep 2, 2, 2, 2 katlanıyor. O yüzden Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın derecesine bizler yetişemiyoruz. Yani peygamberlerden sallallahu aleyhi ve sellem sonraki derecede En üstün, ümmetin en üstünü, insanlığın en üstünü peygamberlerden sonra derece olarak Ebu Bekir radıyallahu anh'ın derecesi. Ama bunlar hep o yaptığı iyiliklerin karşılığı. O yüzden bizler de aslında öldükten sonra amel defterimiz kapansa da bazı şeyler de kapanmıyor. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ya, işte biri öldüğü zaman amel defteri kapanır. Yani öldüm bitti iş. Defteri kapadılar, verdiler eline defteri. Ama bir kişi mesela salih evlat yetiştirmiştir. Arkasından dua edecek biri, namaz kılacak biri, oruç tutacak biri ve o namazıyla, orucuyla onların hürmetine babasına, anasına dua edecek. Biz namazda Rabbena gfirli ve li valideyye diyoruz. Rabbim beni bağışla ve ana babamı bağışla diyoruz mesela. Onun dışında sadakayı cariye bırakırsa, yani bir cami yaptırmıştır, bir çeşme yaptırmıştır mesela veya bir ilim bıraktıysa, bir kitap yazmıştır, dini anlatmıştır birine vesaire. Yani bunlar amel defteri kapansa bile hala bize sevap gelmesine vesile olacaklar. Şimdi çocuk terbiyesine gene geçelim. Hadis-i şerifte Murşidun Nisa'da buyurulmuş ki, hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, zevcesinin ve çocuklarının haklarını ifa etmeyenin, yani hanımına karşı görevini yapmayan, çocuğuna karşı görevini yapmayanın namazları, oruçları kabul olmaz. Buradan şimdi erkekler biraz böyle paniğe girdiler belki ama hadis-i şerif bu. Yani hanımınıza karşı görevinizi yapmazsanız, oğlunuza karşı görevinizi yapmazsanız işler yaman. Bir gün hanımın biri hanım sohbetine gitmiş böyle, kadın hocaları toplandı. Orada işte demişler ki aslında kadının kocasına karşı yemek yapma mecburiyeti yok. Çocuğa bakma mecburiyeti yok. Hakikaten dinen kadın bunları ihsandan dolayı yapıyor. Mecbur değil. Ama ve lakin şimdi kadın duymuş ya bunu. Eve gitmiş, süpürmemiş, pişirmemiş, çocuğa bakmamış, onu yapmamış, bunu yapmamış. Adam bir gelmiş eve, yemek yok, o yok, bu yok, soba yanmıyor. Ya hanım demiş, sen demiş, niye yapmadın bu işleri? Ya demiş, ben camiye gittim, sohbet vardı, kadın hocası anlatıyordu. Kadın hocası dedi ki, ne dedi? Ben bunları yapmaya mecbur değilmişim. Benim de hakkımmış bu. Adam da böyle susmuş. Ey demiş o zaman, ben de geçen erkek hocasından duydum ki bizim de hakkımız varmış ikinci, üçüncü ve dördüncü eş alma deyince kadın tamam tamam demiş. Sen, hani bunlar dinin kolaylıkları demiş. Biz gene adetlerimize döneriz demiş. Demişlerini yeniden ifa etmeye başlamış. Yani şimdi mesele ne?
Allah Teala bizim kendimizi ve ailemizi cehennemden korumamızı istiyor. Ve aslında geleceği belirleyen insanlar, daha şimdiden geleceği böyle belirleyen şimdiki nesil. Yani her nesil bir sonraki nesili etkileyecek. Eğer biz daha şimdiden çocuklarımızı dine alıştırmazsak, bu terbiyeyi vermezsek, güzel ahlakı vermezsek gelecek çok kötü. Eğer verirsek geleceğimiz daha iyi olacak. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, birbirinize Müslümanlığı öğretiniz. Emri marufu bırakır iseniz Allah Teala en kötünüzü başınıza musallat eder. Yani biz emri marufla mükellefiz. Hulasa evlat ana baba elinde bir emanettir. Allah Teala evlatlarımızı bize emanet olarak vermiş. Şimdi emanet ne demek? Onu da altını çizmek lazım. Yani emanet istediğini yapabilirsin demek değil. Gözün gibi koruman gereken bir şey demek. Hiç zarar gelmemesi gereken bir şey demek. Çocukların temiz kalpleri kıymetli bir cevher gibidir. Mum gibi her şekle alabilir. Küçük iken hiçbir şekle girmemiştir. Temiz bir toprak gibidir. Toprağa hangi tohum ekilirse onun meyvesi hasıl olur. Sen bu toprağa mısır ektin, mısır büyüdü. Domates ektin, domates büyüdü. Vesaire vesaire. Ne ekirsek toprağa onu veriyor. Çocuklar da böyle aslında. Sen çocuğun daha mayasına, toprağına temiz tohum bıraktığın zaman o çocuk güzel meyve verecek. Ama çocuk mesela evde şiddet gördüyse, mesela babanın anneyi dövdüğünü gördüyse, babanın ağzından küfürler aktığını duyduysa, babanın terbiyesiz terbiyesiz konuştuğunu gördüyse, işte babanın mesela terbiyesizce yemek yediğini gördüyse, annenin vurdum duymazlığını gördüyse mesela, anneden pis sözler duyduysa, annenin iş yapmadığını gördüyse mesela, babanın hanımını işlettirdiğini gördüyse mesela, o çocuk da büyüdükten sonra aynısı olmaz mı? Yani onu etkileyen başka bir sebep olmadıkça, mesela etrafındaki arkadaşları, hocasıdır vesaire, etkileyen başka bir sebep olmadıkça çocuğun mayası öyle mayalanmış olacak. Çocuğun toprağına öyle tohum ekilmiş olacak. Büyüdüğü zaman da bu devam edecek maalesef. Çocuklara iman, Kur'an ve Allah Teala'nın emirleri öğretilir ve yapmaya alıştırılırsa din ve dünya saadetine ererler. Bu saadette analar, babaları ve hocaları da ortak olur. Yani eğer çocuk dini bütün büyüdüyse, namazında, niyazındaysa, orucundaysa, harama helale dikkat ediyorsa, bundan daha büyük saadet var mı? Hani O yüzden böyle olduğu zaman ne oluyor? O analar da babalar da işte onları eğiten hocalar da bu saadete ortaklar. Hazreti İbrahim aleyhisselam dua etmiş. Bakın hem de nasıl dua ediyor. Bizler de namazda salli barik okuduktan sonra böyle dua etmemiz güzel olur aslında. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbim diyor, beni namaz kılanlardan eyle. Benim zürriyetimi de namaz kılanlardan eyle. Ve duamı kabul et. Rabbim beni bağışla, ana babamı bağışla. Bütün müminleri bağışla. Hesap gününde. Yani hesap verilmeye başlandığı zaman hepimizi bağışla diye İbrahim Aleyhisselam dua etmiş. Kur'an-ı Kerim'den ayet-i kerime bunlar. Bizler de böyle dua etmemiz lazım. Hele hele evlatlarımız için böyle duaları esirgemememiz lazım. Ve bitiriyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, bütün çocuklar Müslümanlığa uygun, elverişli dünyaya gelirler. Yani İslam fıtratıyla gelirler. Sonradan anne babaları ya onları Hristiyan yapar, ya Yahudi yapar, ya da Mecusi yapar. Bu hadis-i şerifi kulağımıza küpe yapmamız lazım. Yani biz çocuklarımızı nasıl büyütürsek onlar da öyle büyüyecekler. Onlar öyle şekillenecekler ve gelecekte onlar öyle kalacaklar. Eğer geleceğimizin iyi olmasını istersek, yani mesela çocuk baktı ki anne baba edep öğretmemiş. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de anne babanız of demeyin. Biz diyoruz anne baba hakkını anlat hoca. Tamam da anne babanın hakkını anlatabilmemiz için çocuğun hakkını da bilmeniz lazım. Çocuğa düzgün bir şekilde eğitirseniz, edebi verirseniz çocuk da anne baba hakkına riayet eder. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve ma'as salavat.